Simit on T L olmuş, ne düşünüyorsunuz?
Allah kahretsin.
Simit sever miydiniz?
Simidi çok severim yani.
on T L oldu, ne düşünüyorsunuz?
Aman boş ver, sal gitsin, boş ver. Her şeyi saldık zaten.
Çok üzüldüm ya.
Ucuz efendim. yüz T L olması lazım.
Fazla değil mi o kadar?
E, vatandaş öyle istiyor.
Samsun Haber'den herkese merhabalar. Ben Arzu Arı. Kameraman arkadaşım Habibe Çelik ile birlikte bugün Samsun'da Samsun halkına simit seviyor musunuz? Simit on T L oldu. Ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
Çok pahalı, çok pahalı. Fakir nasıl yiyecek onu?
Simit sever miydiniz?
Evet.
Simit on T L oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Simit yemeyeceğiz, ekmek yemeyeceğiz. Hiçbir şey yemeden devam edeceğiz bu hayat.
Pahalı. Yani her şeyde olduğu gibi tabii. Vatandaş simit yemesin artık, pasta yesin.
Simidin on T L olması bence normal ama on T L harcayabilecek durumda olan insanların durumu normal değil. Çünkü o simide on T L verirken birkaç defa düşünmeleri gerekiyor. Bu simitin bugünkü maliyet hesabına baktığı zaman on T L'den fazla bile olması gerekir kazanç açısından, onu üreten açısından, satan açısından, ama bunu tüketen açısından kazançlarının ve kaz- maaşlarının diyeyim artık, çünkü en çok maaş durumunda olanlar daha sıkıntılı durumda görülüyorlar. O on T L'yi harcayamayacak durumda olmaları onlar için büyük bir handikap oluşturuyor ve bu e, ne simiti satanın sorunu ne simiti alanın sorunu, bu gerçekten bir yönetim sorunu diye düşünüyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben emekli olmadan e, iki bin bu emekli olduktan kısa bir dönem sonra bu hükümet şeye geldi, iktidara geldi. Bir emekli maaşıyla e, yirmi beş bin üç yüz simit alınıyordu. Şimdi en düşük bir emekli maaşıyla bin iki yüz elli tane simit alınabiliyorsun. Yani onda böyle şey yaptı. Yani simit belki olsun ama bizim asgari ücret veya e, emekli maaşımızın en az yirmi beş otuz otuz bin olması lazımdı.
Ya aslında yani enflasyon sıkıntısı var. Simitle alakalı değil de sistem sorunu var. Partisel bir sorun yok. Önemli olan kapitalizmin yıkılması. Kapitalist sistem şeytan sistemi, daha adaletli bir sistem lazım. Bu ülkenin en büyük sorunu kapitalizmdir.
Ucuz.
Ucuz.
Kocaeli'nde on beş lira.
Bu memlekete az bile. yirmi olsun.
Biraz pahalı. Yani insanların alım gücü düştükçe haliyle e, her şeyin fiyatı yükseliyor. Ülkemizde bir enflasyon mevcut. Gitgide artıyor. O yüzden e, bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Daha fazla çalışmamız lazım. Buna ayak uydurabilmemiz için.
Hiçbir şey, her şeye zam geliyor zaten her gün.
Çok zam olmuş abla. Berbat olmuş yani.
Çok pahalı. Normal.
Yine siz. Evet ben. Simit on T L olmuş. Ne düşünüyordunuz?
Hayat olmuş yirmi T L. Ya, simit olsa ne olacak sanki?
Bence artık yirmi lira yapsınlar. Hak ediyoruz biz bunu.
Normaldir. Türkiye standartlarında arkadaşım doğru söylüyor. Az bile.
Bence az olmuş. Biraz daha pahalı olması lazım.
Ne kadar olması lazım?
En azından on iki buçuk lira olması lazım.
Ne on, simit on lira olursa artık daha yaşanacak bir hal kalmamış.
Simit on T L mi fazla?
Ne kadar olmalı?
Maliyeti beş lira.
E çok iyi oldu. Tayyip'in işi.
Normalde bu devirde on T L yirmi olsun, yirmi söyleyin de yirmi olsun.
Her şey pahalandı. Simite de zam gelmesi normaldir.
E bu, bu pahalılıkta normal on lira olması. Ekmek on lira, simit de on lira.
Normal şu an günümüz şartlarında.
Ama on T L hakikaten şu an çok pahalı.
Bence ucuz. Yiyilir on liraya.
Sizce?
Bence de aynı. Ama her şey pahalandı şu an yani.
Çok pahalanmış bence.
yirmi T L de olur yakında.
Garip bir soru ya. Hep her şey artıyor zaten yani. Garip bir soru. Onu şeye soracağım. Bizi idare edenleri.
Simit on T L oldu. Aynı ekmek fiyatı oldu yani.
Ekmekle aynı.
Aynı ekmek de pahalı yani.
Güzel ülkem, ne diyelim? Her şey ortada.
Gramı düşmese iyiydi.
<laughs> Emekliye mi sordun bunu? <laughs> Çok iyi. <laughs> Ne diyeyim çocuğum, simit yemeyelim. Hani var ya Marie Antoinette, pasta yesinler. O döneme geldik.
Yani normaldir. Şu anki enflasyonda, ekonomi politikalarından normaldir.
Ya pahalı olduğunu düşünüyoruz. Yani halk olarak baktığımız zaman asgari ücret ve ekonomik durum açısından pahalı.
Simit on T L olmuş, ne düşünüyorsunuz?
Allah kahretsin.
yirmi de olsa bu insanlar bu gene aynı şekilde getirecek bu işi. Yani gene kazanacaklar.
Ne düşüneyim, çok pahalı ya.
Ucuz efendim. yüz T L olması lazım.
Fazla değil mi o kadar?
E, vatandaş öyle istiyor.
Değişmez ki. Her şeyi artırıyorlar. Bize vermiyorlar da.
E, simit artık yiyemiyorum. Simit yani malum on lira gerek yok yani. Pahalı.
Çok pahalandı tabii ki. Bir süre boykot edelim hatta.
Pahalı geldi.
Çok pahalı. Ay ben tamam belki yiyebiliyorum ama yiyemeyenler ne yapacak?
Ekonomik şartlarda dediğim gibi fakirin en gariban yemeğiydi simit. Ee, bence e, normal ya. Ya dediğim gibi yedi buçuk liradan on liraya çıkması normal bu hayat pahalılığında ama keşke olmasaydı. Bakın ben çay içiyorum, yanında simitim yok.
Normal, alıştık artık zamlara.
Simit sever miydiniz?
Simidi çok severim yani.
on T L oldu, ne düşünüyorsunuz?
Aman boş ver, sal gitsin, boş ver. Her şeyi saldık zaten.
Simit sever miydin?
Simit severdim.
Peki on T L oldu, ne düşünüyorsun?
Çok üzüldüm ya. Ee, yedi buçuk liraydı, daha iyiydi bence.